Yeni bir videodan herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Antalya sona erdi tabelasının önündeyim ve yol arkadaşım Dacia Sandero ile beraber İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Siz de benimle gelirseniz sevinirim. Yola çıkmadan önce her zamanki gibi yol bilgisayarı ve günlük kilometreyi sıfırlamak istiyorum. Ve yola o şekilde çıkacağım. Sürüşün sonunda da sizlere yakıt tüketimi verisini sunacağım. Bakalım sadece 1.0 litrelik küçücük 3 silindirli 12 supaplı turbo benzinli motora sahip bir otomobil şehirler arası yolda yeterli performansı veriyor mu ve ne kadar yakıt tüketiyor? Çünkü otomobilde dediğim gibi sadece 999 cc silindir hacminde küçük bir motor var. Bu motor 90 beygir güç ve 142 Nm tork üretiyor. Xtronic adlı CVT şanzımanla kumanda ediliyor ve önden çekişli bir araç. Maksimum hızı fazla değil, saatte 169 km, 0-100 hızlanma süresi ise hayli uzun, 13.4 saniye. Ama WLTP normuna göre 4.9-5.0 litre bölü 100 kilometre yakıt tüketimi var. Son derece iddialı. Bakalım ben ne kadar tüketeceğim. Karbondioksit salımı ise 112-114 gram bölü kilometre. Otomobilin boş ağırlığı ise fazla değil, 1100 kilogram. Sonuçta B segmentinde yer alan 5 kapılı 5 kişilik hatchback bir model kullanıyorum. Her zamanki gibi göstereyim. Antalya çıkışındaki ilk İstanbul kilometre tabelasında 704 kilometre yazıyor. Ancak tecrübeyle sabit, hiçbir zaman 704 kilometre tutmuyor. Yaklaşık 660-670 kilometre tutuyor buradan İstanbul. Dilerseniz hemen sürüşle ilgili yorumlarıma geçeyim. Ancak önemli bir konuyu belirtmem gerekiyor. Antalya İstanbul rotasını yapacak izleyicilerim için. Antalya'dan çıktıktan hemen sonra Burdur yönüne doğru giderken çok yüksek dağlara iki kez tırmanıyorsunuz. Bir tırmanıyorsunuz, sonra iniyorsunuz, sonra bir daha tırmanıp iniyorsunuz. Ve özellikle elektrikli otomobiller burada çok fazla menzil kaybediyor. Tabii ki benzinli, dizel ya da LPG'li araçlar da burada ekstra yakıt tüketiyor. Aklınızda bulunsun. Hatırlarsanız BMW iX3 %100 elektrikli araç testinde %100 şarjla Antalya'dan çıkmama rağmen Afyonkarahisar'a ucu ucuna yetişmiştim. Normalde 200-220 kilometre Afyon, ancak 300-350 kilometre menzili olan araçla zor yetişmiştim. Uzun lafın kısası, rotanın bu kısmı en fazla yakıt tüketilen kısım. Tabi bunun tersini düşünürseniz İstanbul'dan Antalya'ya gelirken rotanın bu kısmında en düşük yakıtı tüketiyorsunuz.
Ve yokuş aşağı indiğiniz için elektrikli ya da hibrit araçla yol alıyorsanız pilleri şarj ediyorsunuz. Otomobil küçük sınıfta yer almasına rağmen görüş açıları son derece güzel. Özellikle bu tabi opsiyonel, bunu aktaracağım sizlere, fiyatını dahi söyleyeceğim. Opsiyonel olarak satın alınan kör nokta uyarı sistemi sayesinde güvenli bir sürüş sağlıyor. Aynalar yeterli büyüklükte. İç dikiz aynası tabii kendinden kararma özellikle olsaydı daha iyi olurdu. O özellik yok. Şu şekilde manuel olarak kumanda ediyorsunuz. Eğer arkadan gelen bir aracın farları gözünüzü alırsa. Burada 8 inçlik yeri çok iyi, gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebildiğim Media Nav ekranı var. Bu da normalde Media Display olarak geliyor ama opsiyonel olarak Media Nav'ı satın aldığınızda ekstra navigasyon geliyor. Şu an açık gördüğünüz gibi. Ayrıca birazdan bağlayacağım telefonumu. Ben iPhone kullanıyorum. Kablosuz Apple CarPlay bağlantısı geliyor Media Nav'la beraber. Direksiyon simidi 4 kollu, yani standart bir tasarımı var. Çok fazla önem verilmemiş durumda. Hani şöyle sportif bir kullanım olsun, çok direkt tepkiler olsun diye düşünülmemiş. Standartları karşılayan bir direksiyon simidi. Farlarda ve sileceklerde otomatik özellik var. O güzel. Buraya telefonunuzu takabiliyorsunuz. Ayrıca bu ekranla beraber bir tane daha USB girişi geliyor. Bunları birazdan göstereceğim. Alt tarafta da bir adet 12 voltluk giriş, bir adet USB girişi var. Kablosuz şarj imkanı yer almıyor otomobilde. Xtronic şanzımanla kumanda edildiğini söylemiştim. Herhangi bir manuel müdahale imkanı yok şanzımana. Direksiyon simidinde kolcuk bulunmuyor. Ayrıca vites kolunda da herhangi bir manuel müdahale imkanına yer verilmemiş durumda. Şanzımanda D'nin haricinde bir de L, yani İngilizce low, düşük anlamına gelen L modu var. O örneğin çok dik bir rampa çıkarken ya da kaygan bir zeminde, karlı, buzlu bir yolda kalkış yaparken tercih edilebilir. Sadece birinci ve ikinci vitesleri kullanıyor o modda. Ayrıca bir de sürüş modu var. Şuradaki düğmeyle aktif ediliyor. Eco mod. Ben onu hiç kullanmadım açıkçası. Çünkü hem gaz tepkilerini kısıtlıyor hem de klima ayarını kısıyor. Ama tabii ki daha düşük yakıt tüketmek isteyenler Eco modunu da tercih edebilirler. Aracı çalıştırdığınızda normal modda çalışıyor. Eco için ekstra düğmeye basmanız gerekiyor. Malzeme olarak sert plastik tercih edilmiş. Otomobilin hem ön konsolunda hem de ön ve arka kapı içlerinde. Ancak ön kapı içlerinde dirseğinizi koyduğunuz yer aynı şu malzeme, kumaş. Bu malzeme aynı zamanda buradan başlayıp bütün ön konsolu boydan boya geçiyor ve kalite algısını arttırıyor.
Ayrıca görsel olarak da benim hoşuma gidiyor. Dörtlü flaşör düğmesinin yerini ve şeklini eleştireceğim çünkü şuraya, buradaki düğme grubunun ortasına, hatta biraz da sol tarafına küçük bir düğme olarak yerleştirilmiş durumda ve kullanımı zor. Halbuki şurada bakın bomboş bir alan var. Tam ortada büyük bir düğme olarak konumlandırılabilirdi. Kullanımı çok daha kolay olurdu. Bu düğmelerin hemen üstünde havalandırma kanalları var. Tek bölgeli otomatik klima, hem kumanda birimleri şık tasarlanmış hem de hızlı ve etkin çalışıyor. Yani klima benden tam not aldı. Tabii ki çift bölgeli olsaydı daha iyi olurdu. Az önce verdiğim teknik özelliklerden de anlaşılacağı üzere bu otomobilden yüksek performans beklememek gerekir. Bu arada Burdur il sınırına girdik. Antalya'yı geride bıraktık tam anlamıyla. Ama Xtronic adlı CVT şanzıman gerekli konforu sunuyor. Direksiyon yönlendirmesi özellikle şehir içinde başarılı sayılır. Ayrıca küçük hacimli, nispeten düşük yakıt tüketen motoruyla da size düşük bütçeyle ulaşım imkanı sağlıyor. Tabii ki eskiden ilk alım fiyatı da son derece uygundu. Çünkü bildiğiniz gibi Dacia markası fayda fiyat oranı yüksek otomobiller satan bir marka. Ama markaydı mı diyeyim bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de bildiğiniz gibi hepinize aynı yorumu yapıyorum. Fiyatlar uçtu gitti maalesef diyorum. Vergi sistemi değiştirilmeli diyorum. Çünkü bu kullanmakta olduğum otomobil, detayını söyleyeceğim, çeşitli opsiyonlarla beraber hemen hemen 500 bin lira fiyata sahip. Bu videoyu 20 Haziran 2022 tarihinde çekiyorum. Fiyat konusuna gelmişken belirteyim, bu otomobil Türkiye'de sadece 1.0 TCe X-Tronic önden çekişli versiyonla satılıyor ve Comfort ve Prestige adlı iki donanımı var. Sırasıyla fiyatları 456 bin lira ve 467 bin lira. Benim kullandığım bu Prestige donanım ve bazı opsiyonlar var. Onları fiyatlarıyla hemen sıralamak istiyorum. Kör nokta uyarı sistemi ve ön arka sensörler 5250 lira. 16 inç alüminyum alaşımlı jantlar 6250 lira. Metalik renk 3500 lira. Navigasyon paketi, yani bunun içinde MediaNav, 8 inçlik ekran ve kablosuz CarPlay var, 4000 lira. Teknoloji paketi, bunun içinde yüksek ön konsol ve elektronik park freni var, 7750 lira. Bunların toplamı 26.750 lira yapıyor ve otomobilin, yani bu kullanmakta olduğum test aracının fiyatı, demiştim 500 bine yakın diye, 493.750 lira. Şaka gibi değil mi? Şaka gibi. Yani Dacia Sandero 500 bin liraysa, yani atıyorum Renault Clio ne kadar? Volkswagen Golf ne kadar? Mercedes-Benz C serisi ne kadar? Ya da BMW 3 serisi ne kadar? Yani Hyundai Tucson 1 milyonu aştı neredeyse yüksek paketleri. Şaka gibi değil mi? Bakalım ne zaman düzelecek bu fiyatlar.
Yani ÖTV'nin komple kalkması lazım. Hani bazı arkadaşlar diyorlar çeşitli yayınlarda, gazete olsun, dergi olsun, internet yayını olsun, YouTube yayını olsun, radyo yayını olsun. Diyorlar ki matrahlar güncellenmeli, işte ÖTV düşürülmeli. Hayır. ÖTV bu ülkede komple kalkmalı. Otomobil lüks bir tüketim değildir. ÖTV komple kalkmalıdır ve insanlar özgürce otomobil satın alıp kullanmalıdır. Bir de şu açıdan bakmak lazım. Tamam, ÖTV komple kaldırılırsa devletin müthiş bir vergi kazancından kayıp olacak. Ama bence olmayacak. Çünkü 500-600 bin otomobil satılırken Türkiye'de belki 1,5 milyon otomobil satılacak. Daha sonra bunlar yakıt alacaklar, servise gidecekler, sigorta poliçesi yapacaklar, motorlu taşıtlar vergisi ödeyecekler. 2-3 yılda bir TÜVTÜRK muayenesine girecekler. Akaryakıtı saydım değil mi? Yani birçok farklı sektör vergi üretmeye katlanarak devam edecek. Yani daha çok otomobil satılması demek zaten çeşitli kanallardan daha fazla vergi, daha fazla harcama demek. 500 bin otomobil satılacağına yılda 1,5 milyon otomobil satılırsa ÖTV'den kaybedilecek para başka yerlerden yine vergi olarak alınır. Bir de isterseniz aracı dışarıdan görelim. Hep içeriden gösterdim sizlere. Demir mavi gövde rengine sahip benim test aracım. Aynı bu aracı Selim'le beraber baba oğul test şeklinde de çekip videosunu yayınlamıştık. O videonun linkini de bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. 16 inçlik lastikler takılı ve söylemiştim opsiyonel olarak satın alınmış alüminyum alaşımlı jantlara sahip. Normalde çelik jantlarla geliyor. Lastik boyutları 195 55 R16. Şu şekilde bir göstereyim. Bildiğiniz gibi Dacia modellerinde artık şöyle Y şeklinde ışık imzası var. LED gündüz farları Y şeklinde. Ben farları da yaktım. Sis farlarını da yaktım. Tabii ki sizlere göstermek için sürüş sırasında kapatacağım. Sinyal de verdim. Ön sinyal burada. Yan sinyaller burada. Keşke tabii ki dış dikiz aynalarında da olsaydı. Dış dikiz aynaları ve kapı kolları gövde renginde. B segmentinde yer alan hatchback bir model olduğunu söylemiştim. Arka tasarım da bu şekilde. Yine sinyal verdim. Arka stop lambalarında da Y ışık imzası söz konusu. Bir de bagajı göstereyim. Bagaj 410 litre. Sürüş sırasında da belirttiğim gibi bir adet kabin boy valizim var. 2 adet askıya yer verilmiş. Burada bir aydınlatma var. 2 askı da burada. Dün bir market alışverişi yapmıştım Antalya'da ve o askıları kullanmıştım. Şu şekilde bagaj içini bir göstereyim sizlere.
Ve bagaj kapağı şuradaki ya da şuradaki oyuk kullanılarak kolaylıkla kapatılabiliyor. Otomobil şehir içinde pratik bir kullanım sağlıyor. 4088 mm uzunluğa, 1848 mm genişliğe, 1499 mm yüksekliğe sahip. Dingil mesafesi ise 2604 mm. Dilerseniz şimdi yolculuğumuza devam edelim. Buyurun. Sinyalin sesini dinlettikten sonra önce sinyali kapatıyorum. Sonra arka sis farını yakmayı unutmuşum. Onu da hemen bir göstereyim sizlere. Sadece ön sis farını gösterdim. Arka sis farını da göstereyim. Sadece solda yanıyor gördüğünüz gibi. Keşke sağda da yansaydı. Ben simetrik olmasını seviyorum. Bu arada opsiyonel olarak satın alındığını belirtmiştim. Yükseltilmiş konsol var ve böylece CVT şanzımanın vites koluna daha rahat kumanda edebiliyorsunuz. Anahtarı göstereyim. Anahtar şu şekilde. Renault ve Dacia modellerinden bildiğimiz kart. Herhangi bir yere takmanız gerekmiyor. Anahtarsız olarak şuradaki düğmeye basarak motoru çalıştırıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca yine opsiyonel olarak bu yükseltilmiş konsolla beraber gelen elektronik park freni de otomobilde yer alıyor. Bir de şu önümdeki ana gösterge tablosunu tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Solda ve sağda analog göstergeler var. Ortada ise bir küçük TFT ekrana yer verilmiş durumda. O TFT ekrana şuradan kumanda edebiliyorsunuz. İsterseniz yol bilgisayarı verilerini şöyle hızlıca geçeyim. İsterseniz anlık hızı, harareti, lastik basınç ayarını görebiliyorsunuz. Şimdi bir de telefonu kablosuz olarak buradaki ekrana bağlayacağım. Apple CarPlay biliyorsunuz. Media Nav seçilirse hem navigasyon, şuradan göstereyim, hem de kablosuz Apple CarPlay bağlantısı geliyor. Telefonumda Bluetooth'u açıyorum. Wi-Fi'yi de açayım. Wi-Fi'yi ve Bluetooth'u açtım telefonumdan. Şimdi buradan ana sayfaya geliyorum. Akıllı telefon entegrasyonu açıyorum. Daha önce kaydetmiş miyim? Hayır, kaydetmemişim. Yeni cihaz bağlaya geldim. Aygıt araya bastım. Şimdi benim telefonumla eşleşme sağlanacak. Telefonumun ana sayfasını da şu şekilde göstereyim sizlere. Bluetooth ekranını açtım. Bluetooth'um açık. Emre Anamur olarak bulunabilir diyor cihaz. Bakalım bulacak mı? Evet, Emre Anamur buldu. Şimdi bir şifre geldi ekrana. Eşle dedim. Telefonumda onayladım. Biraz parlama yapıyor ekran gördüğünüz üzere. Evet, cihaz bağlandı dedi. OK'ye bastım. Emre Anamur şu an bağlı.
Ve artık telefonumu CarPlay'i kullan düğmesine basarak eşleştirebilirim. Ve burada kullanabilirim. Bir de burada bu ekranla beraber güzel bir aparat geliyor. Şimdi telefonumu oraya takıp göstereceğim sizlere. Ayrıca burada ekstra bir USB girişi de olduğunu söylemiştim. Burada bir USB, burada da 12 voltluk giriş var. Onları da bu açıdan göstermek istiyorum. Burada büyükçe bir eşya gözü. Burada 2 adet bardaklık, burada üstü kumaş kaplı bir kol dayama var. Keşke bu ileri geri kaysaydı, sürüş sırasında daha rahat ederdi sürücü. İçi biraz küçük ancak oraya bazı eşyalarınızı koyabilirsiniz. Torpido ise son derece büyük. Telefonumu buraya taktım ve gördüğünüz gibi kablosuz Apple CarPlay bağlantısı aracılığıyla gayet rahat bir şekilde kullanım sağlayabilirim. İstediğim kişiyi arayabilirim. Uygulamalarımı buraya yansıtabilirim. Şimdi bir kırmızı ışıkta duruyorum. Ve gördüğünüz gibi start stop çalıştı. Işık yeşile dönünce, evet döndü. Ayağımı fren pedalından çektim ve motor hızlı bir şekilde çalıştı. Sandıklı'dan geçiyorum ve İstanbul'a 503 kilometre kaldı. Burdur ve Isparta'nın ardından Afyonkarahisar'a geldim. Şimdi Kütahya'ya doğru yola devam ediyorum. Bugünkü rotamda girişinde ve çıkışında bu şekilde kapı olan tek ile, yani Kütahya'ya giriş yaptım. Dünya tarihindeki en ünlü gezginlerden biri olan Evliya Çelebi'ye selam, yola devam. Evet, ben de bir nevi modern gezginim. Otomobillerle dünyanın her yerinde dolaşıyorum. Çeşitli testler gerçekleştiriyorum. İnönü'yü geçtim. İstanbul'a 294 kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi ön cam çok kirlendi. Silecek suyu da bitti. Şimdi bir benzin istasyonunda silecek suyunu ekleyeceğim ve ön camı da sileceğim. O sırada isterseniz size motoru da bir göstereyim. Cam bayağı kirli. Bir akaryakıt istasyonunda durdum. Antifrizli cam suyu satın aldım ve su da var çünkü bunu sulandırmak gerekiyor. Şu şekilde size motor kaputunun altını da göstereyim. Yalıtım malzemesi var. Kapak olsaydı daha iyi olurdu. Motor şu şekilde 3 silindirli 12 supaplı turbo benzinli motor. Önce antifrizli suyu koyayım. Yaz aylarında bunu koymaya çok da gerek yok aslında ama alışkanlık, ben yaz kış tüm araçlara antifrizli su koyuyorum. Eksi 30 dereceye kadar donmuyor.
Üstüne de saf su ekliyorum. Bakalım dolacak mı? Dolmasına da gerek yok gerçi. Yolum kısa. Ama benden sonra test aracını kullanacaklar için de evet, süper oldu. Ağzına kadar doldurduk gördüğünüz gibi. Demek ki hacim hiç yoktu çünkü içinde. 1 litre bu. 1,5 litre de bu. Tam 2,5 litreymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Silecek suyu haznesi. Bu arada geri vitese takınca geri görüş kamerası çıkıyor. Renkli ve kılavuz çizgileri döner şekilde, onu da göstermiş olayım. Şimdi şuraya yanaşacağım pompaya ve ön camları sileceğim. Biraz ilginç olacak ama hiçbir pompada fırça yoktu. Bakalım silecekleri çalıştırınca suyumuzu yeni koyduk. Birazdan gelir. Evet, gelmeye başladı. Nasıl temizleyecek? Tabii ki sinek böcek yapışınca çok temizleyemiyor ama bir dahaki istasyonda ön camı silerim. Evet. Başka bir istasyonda durdum. Camı temizliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir sinekler, böcekler iz yapmıştı. Onları şöyle güzel güzel temizleyelim. Spor. Sportif aktivite oldu benim için. Evet. Şimdi sileceği çalıştırınca pırıl pırıl olur. Bir de sileceği çalıştırdık mı? Evet. İzimiz kalmadı. Bozüyük'ten geçiyorum. Sol tarafta Sarar Outlet var. Aklınızda bulunsun. Elektrikli araç şarj istasyonu var orada. Hem e-şarjın hem de ZES'in. Sağlı sollu dinlenme tesisleri, alışveriş mağazaları ve yeme içme yerleri var. Aynılarından Afyon'da da var. Söylemeyi unutmuştum. Kolaylı, Özdilek, İkbal gibi çeşitli dinlenme tesisleri var. Ayrıca alışveriş merkezi var ve akaryakıt istasyonları ve oteller de var. Burası da aynı şekilde, yani Antalya İstanbul rotasında durulacak iki önemli yer var bence. Afyonkarahisar ve Bozüyük. Ve burada bir yol ayrımına geliyorum. Bilecik İstanbul yönüne sağ tarafa doğru ayrılacağım. Sakarya üzerinden İstanbul'a gideceğim. Sol taraftan İnegöl Bursa istikametini takip ederek de gidebilirsiniz. Ancak Osman Gazi Köprüsü'nden ve yeni çevre yolundan geçmeniz gerekiyor. Hayli pahalı. Ben çok daha ucuz, sadece TEM'e para veriyorsunuz bir yol olan Bilecik Sakarya yolunu tercih ediyorum. Bir bilgi daha vereyim. Bu yol diğer yoldan sadece ve sadece 20 kilometre kadar daha uzun. Ama yol çok daha bozuk ve tabii ki daha yavaş gitmeniz gerekiyor. Diğer otoyolda hız limiti daha yüksek. Bu yolda asfalt kalitesinin çok kötü olduğunu söylemiştim. Bakın sağ şerit ayrı, sol şerit ayrı bir asfalta sahip. Yamalı bohça gibi bakın. Her yer yamalı.
Yani çok enteresan. Ben bazen yazılarımda olsun, videolarda olsun Türkiye'deki asfalt kalitesini eleştirirken bazı izleyiciler abartıyorsun diyorlar ama yani ben otomobil gazeteciliğim nedeniyle dünyanın dört bir yanında otomobil kullanıyorum. Bu kadar kötü asfalt yani hiç görmedim sayılır. Fas'taki çöl yolları böyleydi. Öyle söyleyeyim size. Yani neden kaliteli bir asfalt kullanılmaz ve o yıllar boyunca sağlam bir şekilde kalmaz anlayamıyorum. En kötü asfalt, en kötü işçilik. Daha sonra böyle yamalı bohça şeklinde sol şerit ayrı, sağ şerit ayrı, tümsekler, yamalar görüyorsunuz. Görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yok. Viyadük giriş çıkışlarında zıplamalar. Yani bunun bir mühendisliğinin olması lazım. Bakın yine yamalar. Çok kötü maalesef. Adapazarı gişelerinden TEM'e giriş yapıyorum. İstanbul'a 126 kilometre kaldı. İstanbul il sınırından içeriye girdim. Hayırlı uğurlu olsun. Birazdan videoyu sona erdireceğim ama tabii ki öncesinde test tüketimini vereceğim. İsterseniz güzel bir şey yapalım. Bugün kullanmakta olduğum Dacia Sandero'nun lastikleri kaç tane şehrin toprağına bastı onu sayalım. Antalya'dan yola çıktık 1. Burdur 2. Isparta 3. Afyonkarahisar 4. Kütahya 5. Eskişehir 6. Bilecik 7. Sakarya 8. Kocaeli 9 ve şu an İstanbul'a giriş yaptık 10. 10 farklı ilin toprağından geçtik çok şükür. Birazdan test tüketimi verisini ve rotanın raporunu sizlere sunduktan sonra hoşçakalın anonsunu çekeceğim. 6.8 litre bölü 100 kilometre yakıt tüketmişim. Diğer verilere bakalım. 663.6 kilometre yol yapmışım. Söylemiştim size 704 kilometre gösteriyor Antalya çıkışında ama 663 tuttu. Ortalama hızım saatte 91.8 kilometre, yani tam bir şehirler arası yolculuk. Ve evet, geçilen mesafe tekrar yazıyor. Saat 16, yaklaşık 8'de çıkmıştım Antalya'dan. Yani 16'dan 8 çıkartınca tam 8 saatte varmışım Antalya'dan İstanbul'a. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.